Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte harika bir videoyla karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar tuzluk yapacağız. Bunun için hemen bir kağıt alalım biz yana. Bir kağıda bir de yazmak için kalem ihtiyacımız var arkadaşlar. Ben makasımı getirmeyi unutmuşum. O yüzden elimle keseceğim arkadaşlar. Şimdi kağıdımızı dik tutuyoruz. Şöyle yan tutuyoruz arkadaşlar. Böyle değil, böyle. Tuttuktan sonra şu şöyle göstereyim. Şöyle bir kağıdımızın arkadaşlar bir kare yapacağız. Kare yapmak için biliyorsunuz ki durun yapacağım. Şöyle yapmamız gerekiyor. Hemen katlayalım. Bu şekil alacak arkadaşlar. Bu şekil aldıktan sonra burasını keseceğiz. Yani bir kare oluşturacağız arkadaşlar. O zaman hadi burasını keselim. Ben elimle keseceğim makasımı unuttuğum için. Ya da ben makasımı alıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, makasımı gördüğünüz gibi aldım. Şimdi dediğim gibi bu tarafını keseceğiz. Ben kesmeye başlıyorum makasımla. Şöyle. Gördüğünüz gibi bu parça bize lazım değil. Bize bu büyük parça lazım. Şimdi şöyle yapacağız ama arkadaşlar bazı arkadaşlarımız yapamıyor olabilir. Bu yüzden de bunu böyle şu şekilde bir saniye böyle yapmanın bir farklı yolu daha var arkadaşlar. Şimdi bu kağıdı alıyorsunuz ve böyle yapıyorsunuz. Ardından bir kere daha katlıyorsunuz. Bunu açıyorsunuz ve bakın katlayacağınız yerler ortaya çıkıyor. Ve siz de kolayca katlayabiliyorsunuz. Bakın böyle katlayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir hal aldı. Ardından arkasını çeviriyoruz. Arkasında bu öne yaptığımız şekli aynısını yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle. Evet. Yapalım.
Evet arkadaşlar, ezan <laughs> okunuyor. Böyle arkasını da böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Ardından katlıyorsunuz. Böyle ah! Elim acıdı, şu sivrisineği battı. Şöyle. Sonra böyle, evet arkadaşlar, çok fena ezan okunuyor şu anda. Aslında saat daha 1 olmuş. 1'e 10 dakika işte, biliyorsunuz ki ben bu videoları önceden çıkıyorum ama sonra YouTube'a koyuyorum. Böyle bastıralım. Şöyle yaptım. Şimdi bunu açıyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir hal alacak. Bunu ilk başta yapamıyor olabilirsiniz. Ben de çok çabuk öğrenmedim. Bana babaannem öğretti arkadaşlar. Sonra ellerinizi koyuyorsunuz buralara. Düzeltiyorsunuz. Ben hala çok iyi yapamıyorum ama yaptığım kadar. Gördüğünüz gibi tuzluğum oldu. Ve arkadaşlar, bu tuzluğun içlerine de bir şeyler yazıyorsunuz. Ve size tuzluk oluyor arkadaşlar, şu şekilde. Evet arkadaşlar, eğer videomuzu beğendiyseniz like atın, abone olun, küçük buton yani zil butonuna tıklamayı unutmayın. Çok seviyoruz, hoşçakalın.